İmamı olan Şah-ı Nakşibendi Hazretleri bizim tarikatımız sohbetle gaimdir dedi. Biz de onun emrine ittiba ederek bu geceye bize tahsis olmuş olan rahmet inayetten Cenab-ı Hakk'ın lütuflarına bekleyelim. Habibullah'ın şefkat şefaatiyle bize gönderilecek olan efendim hakikata ve Sultanımız Sultanül Evliya gölgenin vücuda tabi oluşu gibi kendi seyyidinin, kendi şeyhinin huzurunda efendim onun iradesinin dışına çıkmaz, onun iradesine tabi olur. Kendi şeyhinin iradesine tabi olan mürid selamettedir. O iradenin dışına çıktı mı tehlikeye düşer. Onun için ümmet kimdir? Efendimizin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in hakiki ümmeti Efendimizin iradesinin arkasında yürüyen, onun iradesine itiraz etmeyen, onun iradesine uyan kimse, o ümmet olur. Gölgenin vücudu takip etmesi gibi Efendimiz'i, onun yolunu takip eden hakiki ümmet olur.
Allah'ın kulu ne zaman olur? Allah'ın iradesinin arkasında efendim, gölgenin vücudu takip etmesi gibi takip eden kimse o da Allah'ın kulu olur. Hakiki kul sıfatıdır o. Bir kimse ne için bu oldu veya bu neden olmadı? Beğenip beğenmemek bir hadisenin zuhurunda, bir vakanın olmasında efendim, kendi iradesini kullanıp reddeden kimse kulluk makamından düşer. Bize imanın altıncı rüknü olarak takdim olunan hayrihi ve şerrihi minallahi teala olduğuna inanmaklığımızdır. Söylemesi kolay, lakin onu amel ile muhafaza etmesi gayet güçtür. Hayır ve şer Cenab-ı Hak'tandır manası, yani olan bitenden en azından senin itikad edeceğin Allah'ın haberi olduğudur. Yani dünyada ne olur ne kalırsa hepsinden Allah'ın haberi var. Birçok yerde Allah'ın haberi yok diye hesap ediyoruz. Allah'ın haberi olmadan kaçak iş olur mu? Hükümetlerin haberi olmadan çok işler olur. Çünkü hükümet her şeyi kontrol edemez. Ama Allah'ın işi hükümetin işine benzemez ki.
Burada bir karınca debelense Allah'ın haberi olacaktır. Nerede kaldı ki? Efendim, insan ki Cenab-ı Hakk'ın halifesi olarak yaratılmıştır. Şeref verilmiştir. Ve her hareketleri bir kıymet taşımaktadır. O karıncanın efendim debelenmesi, görülmesinden haberi oluyor Allah'ın. Senin yaptığın amelden, hayırdan, şerden ne yaparsan ondan haberi olmaz olur mu? En azından hayrihi ve şerrihi minallahi Teala dediğimizde efendim inanacağımız, yani hayır ve şerden bizim her hareketimizden Cenab-ı Hakk'ın malumatı var, haberi var, bilgisi var. Daha görmektedir her hareketimizi ve daha işitmektedir. Ve ondan bir ilerisi, sen mümin olarak senden sadır olmuş olan her şeyin ilahi iradeyle olduğuna da inanacaksın. Allah irade etmese, Allah'ın iradesi senin bir hareketin olamaz. Sen ne zaman bir hareket yaparsın, o hareket ilahi iradeyle meydana çıkar. Sen istersin, Allah irade eder. Binaenaleyh, hayır ve şer Allah'tandır ama bunun talebine göredir. Kul hayrı istediğinde Cenab-ı Allah hayrı irade eder sana. Kul şerre dönük olursa o şerri irade eder ve şer meydana gelir sende. Senin iyi halinde, kötü halinde Cenab-ı Hak İnsanın kendisinde kalır ve insan töhmetli düşer. İstemeseydi o kul o tarafa yol vermeyecek. İstedin buraya gelesin. Bu gece ta Kayseri'den gelesin. Ta İstanbul'dan gelesin. Ta Beyrut'tan, Lübnan'dan gelsin. İstanbul'dan gelsin. Efendim, İstanbul'dan gelsin. Londra'dan gelsin. Almanya'dan gelsin. Efendim, Almanya'dan gelsin. Mısır'dan gelsin. Halep'ten gelsin. İstediğiniz isteyince Cenab-ı Allah yol verdi, gönderdi. Yolu açtı. İstemezsen durdurur. Hangi tarafa istersen o tarafa yol verir. Demek ki hayır ve şer Cenab-ı Hakk'ın dilemesiyledir. Cenab-ı Hak ne zaman dileyecek? Sen dilediğin vakitte dileyecek. Kulum şimdi tren katar gelir de çatal yol olur. Bu taraf Kayseri, bu taraf Niğde gösterir. Mesela. Gelen tren Kayseri'nin insan efendim işaret verir makas memuru ya memurdur veyahut otomatiktir. Makaslar işaret yapar. Efendim yolu Kayseri'ye döndürür. O yolu açar. Efendim gelen trenin istikameti neyse o makinist yahut şoförü trenin hangi tarafı gösteriyorsa ona göre yol verir. Niğde'yse Niğde tarafına açar. Şimdi her şeyde insanoğlu ne için irade verdi Cenab-ı Allah bize? Bir şey isteyesin diyerekten. İradenle bir şey istedin, bu tarafa dedin, bu tarafa yol veriyor Cenab-ı Allah.
Yalnız iradeye kalsa efendim insanoğlu bir şey yapamaz. Yaratan Cenab-ı Allah'tır. Sen istersin. Senin istediğinin sebeplerini Cenab-ı Allah halk eder. Ya hayra ulaşırsın ya şerre. Hayrı dileyip de şerri bulan yoktur. Korkma. Bana bu yolu aç deyip de mesela şerri istese bir kimse girdiği yol şerre gidecek. Belki efendim tövbe edip durursa o zaman döndürür Cenab-ı Allah. Israr ederse bırakın gitsin. Ziyana gitsin. Onun için bizim yolumuzda bilhassa bütün tarikatlar edep talim eder. Allah'a karşı edep, Peygamberine karşı edep, evliyalara karşı edep, büyüklere karşı edep, hocasına karşı edep, efendim, hükümete karşı edep, hasılı her şeye edebi gösterir tarikatlar. Binaenaleyh, efendim, bu söylediğimiz meselede İslam'ın bize gösterdiği edep, irademizi Allah'ın iradesine tabi kılmak. Allah'a kul olursun. İrademizi Peygamberimizin iradesine tabi kılmak. Peygambere hakiki ümmet olursun. İrademizi Şeyhimizin iradesine tabi kılmak, hakiki mürid olur. Ebu Ahmed-i Suguri Hazretleri, Allah sırrını takdis etsin. Vaktin kutbu olan en yüksek derecede makam sahibi, peygamber varisi olan kimseydi. Her gece efendim, o kendisi daha erken kalkar da sülüsül ahir olduğunda, yani gecenin 3 bölükten 2 bölüğü geçip bir bölüğü kaldığında o zaman kendisi hücresinde oturur, Ve tevhide başlamış. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Tevhide başlardı o vakit. Onun efendim keramet kuvvetinden bulunduğu köyün her hanesinde onun sesi işitilir, hemen ayağa kalkardı herkes. O kerameti vardı. Tereddüdünü bütün şehir işitiyor gibi onun la ilahe illallah demesiyle bütün efendim o vakit uyuyanlar hepsi uyanıp kalkardı. Cezbe kuvvetiyle efendim o tevhidi çektiğinden onların kalplerini uyandırır. Kıyam eder, gece kıyamına meşgul olurlardı. Geceleyin en kıymetli vakti sülüsül ahirdir. Yani gecenin üç bölüğünden ikisi geçip son bölüğü kaldığı vakit o güneşe kadar en kıymetli vakittir. Ganimet toplamak isteyen Ahmet o vakit uyanık bulunsun diyor. Ne kadar mümkün olursa efendim boş geçirmesin o vakti. Evet. Şimdi bizim içtimamız anda arada olduğu için biraz oturuyoruz. Bu birkaç sözü söylemeye. En güzel vakit ibadet için gecenin seher vakitleridir. Seher vaktini bilmeyen insan yok. Seher vaktinde Cenab-ı Hak yeryüzüne Rihus Sabah denilen Cennetten bir rüzgar gönderir. O rüzgarı teneffüs eden kimse hayat bulur.
Allah.
Hasta insan o zaman kalksa, 40 gece kalksa üzerindeki dert gider. Kalbi efendim bunalan, daralan kimseler 40 gece efendim o seher vaktinde kıyam etse yeni kalp tahsil olur onun kalbinde. O dereceye kadar onun kalbine takviye verir, manası o. Onun için o vakitte kalkarmış Suhuri Hazretleri daha önce kalkar da milleti kaldırmak için La ilahe illallah diyerekten tevhid çekerdi ve onun sesini melaike-i kiram köyün bütün hanelerine yetiştirir, millet kıyam eder. İşte biz Müslümanlar nerede gece ibadeti, gündüz ibadetini unutmuş Müslümanlar. Gece ibadetine kalkar mı? Cismani hayatı efendim zayıflamış, ruhani hayatı daha çok zayıflamış. O kimseler nereden ibadete aşkı şevk olacak? En kıymetli vakti evet, sülüsül ahir seher vaktidir günün. Lakin gündüz ibadetine tembellik yapan kimse gecenin ibadetine nereden dikkat edecektir? Gece ibadeti Allah'a sevgili olan ibadettir. Ona dikkat edelim. Kalpleri yumuşatan, hikmet pınarlarının açılmasına sebep olan o gecedeki ibadettir. Aşkı şevk veren gecedeki ibadettir. Allah'ı ve Resulünü sevdiren gecedeki ibadettir. Gecedeki ibadetin fazileti çoktur.
Gece ona dikkat et. Gündüzleri de efendim, Ya Rabbi ben senin kulunum demeye unutma. O vakit Cenab-ı Allah sana kulum dedikten sonra efendim, senin dünyada da işin görür, ahirette de işin görür. Evet. Ona da dikkat etmek lazım. Ne derecede biz ihtimam gösteriyorsak gündüzün ibadetine de, ibadeti ciddiye aldığımızda her işimiz cidden kolay olur. İbadeti birinci sıraya alamadığımız için çeşit türlü müşkilatla karşılaşıyoruz. Halbuki Müslüman ibadeti birinci plana alacaktır. Birinci plana ibadeti aldıktan sonra o Müslümanın işi çok kolay görülür. Şimdi fişengin önüne barut sürsek patlar mı? O silahın horozu o saçmaların üzerine vursa patlatır mı? İçinde ilk barut hakkı önündedir. Barut patladığı takdirde mermi atılır. İşte Müslüman ibadetini birinci plana almadıktan sonra işi açılıp görünmez. İbadeti ikinci plana attığımızda efendim her işlerimiz zayıflamaya başlar. İbadeti birinci plana getir. Ondan sonra senin işin yürür. Ve buna da dikkat etmek lazımdır. Müslümanlar bilhassa bu asırda ibadete gevşek davranıyorlar. İbadeti ciddiye almıyorlar. Halbuki en ciddiye alınacak ibadettir. Peki, Cenab-ı Allah hepinize efendim ibadet zevkini versin.
Amin.
Salih amellerin ve zikrin aşkını, şevkini versin.
Amin.
Kalplerimizdeki karanlığı aydınlığa tebdil eylesin.
Amin ya Rabbi.
Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.